Olur, olur, çok iyi olur. Çok sevinirim. Bir şey yaparız. Öncesinde güzel silip onunla temizleyip de uygulayabiliyorsunuz. Steriller sonra mutlaka atıyoruz. O fazladan konulmuş. İkisini kullanmak yetebiliyor genelde. O biraz daha koyu renklidir. Birazcık renk bırakabilir. Hani korkmalarına gerek yok. Yine biz on on beş damla kadar damlatıyoruz.
Buna göre eksik kalanları buradan tekrar verelim.
Dediğim gibi rengi biraz şeydir. Mümkün olduğu kadar ıslanıyor. on on beş damla kadar ona zaten gelecektir. Daha sonra hastamız şöyle burnu temizledikten sonra içeride döndürüyor.
Biz tavsiye ki birkaç fotoğraf. Şöyle beyefendi.
Tersini çevirip diğer tarafa, sonra bu çöp oldu. Bir tur daha bunu tekrarlayıp hepsini çöpe atıyoruz zaten. Yine böyle bir on beş yirmi damla kadar damlatıyoruz. Eğer mümkünse hepsini de bitirebilir, hiç problem değil. Güzel ağız içine, dil üstü, dil arkası, yanaklar hepsini temizliyor. Dediğim gibi yemek öncesi sonrası çok tavsiye etmiyoruz. Sonra bunu da olduğu gibi çöpe atıyoruz. Tamam.
Ya da Ecem Hanım.
Evet, evet, ben de telefonumu vereyim. Tamam.
Yardım edelim mi bize?
İyi olur. İsterseniz.
Hepimiz çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, bu virüsle e, savaşırken gerçekten e, Sağlık Bakanlığı'nın söylediği tüm şeyleri harfiyen uygulamamız lazım. E, bir kereden bir şey olmaz mantığıyla herhangi bir şey yapmamamız, bu yaptığımız şeyin en çok sevdiğimiz insanların hayatına mal olacağını bilmemiz lazım. Kişisel olarak yapacağımız, e, bizim e, örneğin yaptığımız e, dezenfektan ürünlerini e, dağıtmak gibi e, bu konuda e, yapacağımız katkılarda e, öncelikle uzman görüşlerini alıp hepimiz kendi kafamıza göre bir takım e, iyileştirmeler yapmaya kalkmadan uzman görüşü alıp, çünkü bir takım yaptığımız e, yanlışlardan dolayı e, iyilik yapalım derken kötülük yapmış olabiliriz. Çok dikkatli bir süreçten geçiyoruz. E, bunun için herkesin yüzde yüz var olan kurallara uyarak kendi ölçüsünde e, bu sürece yardım etmesi gerekiyor.
Mevcut. Hijyen amaçlı bunları kullanacağız. Üç tane ekipmanımız mevcut. Birincisi zaten hijyen temizlik mendilimiz tamamen sterildir. Hani her yerde bulunabilecek türden bir steril. Bunu aynı şekilde şöyle.
Hadi be sen de. Kaç yaşındasın sen?
Kenara koyalım, kenara koyalım. Bu kadar zaten. İnşallah.